Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Bugünkü videomuzda yeni şampiyon Naafiri'yi oynayacağız. Sizlere bu şampiyonun bütün yeteneklerini anlatacağım. Beraber göreceğiz. Ben sadece bir video izledim, yeteneklerini gördüğüm. Hiç oynamadım. İlk defa oynayacağım. Sizlerle beraber bakacağız. Öncelikle herkesin bayramını kutlarım abi. İyi bayramlar. Umarım ailenizde güzel, mutlu, sağlıklı nice bayramlar geçirirsiniz diyorum ve oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle sizlere pasifinden başlayayım. Pasifi yanında şöyle kurtlar çıkarıyor. Seviyenize bağlı olarak bunların cooldown değişiyor. Birinci seviyede otuz saniyede direkt çıkması lazım. Yani bir tanesi refresh, yani yenileniyor otuz saniyede bir. Ee, bununla beraber sizinle yani sizinle saldırıyor kurtlar. Çok az vuruyor başlarda ama güzel güzel minyonları da almanızı sağlayabilir. Ee, derken dur bakayım, olaylar varmış. Ee? Aldım onu valla. Vallahi aldım onu da, buraya oynayacağız galiba da benim yeteneklerimin bekleme süresi yok ve burayı büyük ihtimalle öl. Aha, çok iyisin. Valla bir tane daha vuramadım adama, kesemedik ya. Aa, aldınız mı Kha'Zix'i? İyi bari. İyi bari Kha'Zix'i aldılar. Neyse, Q'sunu iki kere atabiliyorsunuz abi. Q'sunu ilk kullandığınızda e, adamı bir kanama açıyor. Şurada da göstereyim, isteten, isteyenler bekletip e, okuyabilir. E, ikincisinde ise kanama varsa adamın üstünde, yani hızlıca bir daha attığınızda kanamayı yeniliyor. Yok pardon. Kanamanın hasarı ile beraber ekstra fazla hasar vuruyor. Yani Q'su şöyle bir, sonra bir kere daha iki. Mesela ilki tutma, ikincisini atıyorsunuz. İlki tutmadıysa daha az vuruyor. Bu şekilde. W'su abi rakibe kilitlenip adamın üstüne uçuyorsunuz W ile beraber. Ee, bu arada Q'su şöyle bir şey var. Q'su tutturursanız kurtlar gidip adama atlıyor. W'suyla e, tazılar yine vuruyor. Tazılar hedefe alınamaz hale gelerek naafiri ile beraber birlikte atılır demiş. E'si ise şöyle bir atlama yeteneği arkadaşlar. E, normal tazıların canını e, dolduruyor. Adamın üstüne atlıyor falan filan. Ya bir garip bir şampiyon. Ya garipten kastım gerçekten çok güçlü. Eşyaları aldığında falan inanılmaz güzel oluyor. Ee, bilmiyorum. Ultiyi açtığınızda da ultide tam olarak ne yaptığını bilmiyorum. Saldırı, saldırı gücünü falan arttır. Oha. Bak şimdi W'leri kilitlendim. Q attım. E atacağım. Düz vuruş Q. Bir daha. Yani kombosu daha çok işte W Q E Q oluyor. Araya düz vuruşları sıkıştırıyorsunuz. Yani çok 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 fazla güçlü. Darkin bir şampiyon. Rust mı deniyor? Darkin şampiyon. Aynen, Darkin şampiyon olarak çıkmış. Ya bence çok güzel olmuş. Uzun zamandır Darkin şampiyonu çıkmıyordu. Bakayım. E'leri minyona da atabiliyoruz. Güzel. W'yu atam W'yu da atabiliyoruz. Tamam. Vallahi hiçbir fikrim yok nasıl oynandığı hakkında. Şimdi bu video ile beraber ben de oynuyorum. Test edeceğiz. Umarım her şey yolunda gider. Ve devam ederiz. Bu arada yeni bir oyun modu da gelmiş. Onu da çekip atmayı planlıyorum. Haydi hayırlısı. Hop, ben kaçtım. E'yi normal bir şekilde atabiliyorsunuz. W ile duvarların üzerinden de atlayabiliyorsunuz. Şu ultiyi bir okuyalım. Çünkü bir ultiyi anlatmadım sizlere.
Ama ben Draktharr almayı düşünüyorum. Çünkü Draktharr'da düşük canda daha fazla vuruyorsunuz. Q'da da aynı şekilde düşük canda daha fazla vuruyor. Ee, bilmiyorum. yüz altıda can yeniliyor Q'da. Onu söylemişiz. Şimdi base'den çıkarken şunu bir anlatalım. Kaydımızda hiçbir sıkıntı yok. Ben de bayram için ailemin yanına gideceğim. Gitmeden <laughs> video çekiyorum. yüzde on beş artı on saldır, ilave saldırı gücü kazanıyormuşuz. Tazılar güçleniyormuş. on beş saniyeliğine fazladan iki tazı çıkıyormuş. Çatışma dışındayken iki katına çıkarak yüz yetmiş olacak şekilde yüzde otuz beş hareket hızı kazanır diyor. Yani hızlanıyormuşuz. Ulti açtığınızda etrafımızda bir görüş alıyoruz bu arada. Çalıdaki bütün herkesi görüyoruz. Öyle bir şey biliyorum. Ee, hareket hızı ilavesi dört saniye içinde azalarak kayboluyor. İlk kez bir şampiyon saldırında üç saniyeliğine yüz elli altı kalkan kazanır. Ve ilk kez bir şampiyon alt ettiğinde bu etkiler yenilenir diyor. Yani ultiniz bir daha yenileniyor arkadaşlar. Tekrar sanırım saldırı hızı vesaire kazanıyorsunuz. Güzel. Şimdi adam akıllı test etme zamanı. Ama mesela Ahri sürekli uçacağı için onu nasıl tutarım, ne yaparız hiçbir fikrim yok açıkçası. Aa, öyle mi? Şaka yapıyorsun. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben seni keseceğim. Gibi. Yani E düz vuruş ignite'ım var. Nice. O zaman düz vuruş E yapmak lazımmış. Çünkü adamın arkasına uçtum bildiğin ama bu W'yu engellemesi birazcık beni rahatsız etti. Çok hoşuma gitmedi açıkçası. Şimdi hızlıca bence burayı pushlayalım. Daha sonrasında top lane'e falan doğru gidelim. Koridor pushlaması da olduğu için ayrıyetten tatlıymış bu arada. Ben buradan bir tane plate istiyorum bu arada. Plate almadan top lane'e gitmeyeceğim. Tamamdır. Ve yolda Kha'Zix karşıma çıkarsa birazcık üzülürüm. Ultiyi açıp yukarıya doğru koşacağız. Ulti kaç saniye açık kalıyor? on beş saniyeliğine. Tamam, ona göre şey yaparız o zaman. Ulti açacağız. Hareket hızına bakalım. W'nun menziline bakalım. Hop bastım. W'nun menzili arttı mı bilmiyorum. W. Çok güzel. İlk Q kaçtı bu arada. Çok tatlı bir hasar yok mu? Bir de e, kararımı alırsak ekstra ekstra çok fazla kalkan kazanırız lan. Sardı. Hop. Emdim bunları. Draktharr'ı bitiriyorum ve devam ediyorum. Draktharr olur, yoğum olur, kararma olur. Her türlü build kasılır. Bunu jungle'dan oynarsınız. Mid'de de büyük ihtimalle. Çünkü roam atma muhabbetleri falan çok iyi. Anladığım kadarıyla. Gerçekten hoşuma giden bir karakter oldu lan. En azından yani son zamanlarda ne bileyim çıkan şampiyonlar arasında hakikaten yani yeteneklerini beğendiğim bir şampiyon çıktı yani. Ve Darkin şampiyon çıkması da ayrı bir olay olmuş bu arada. Ürünleri de şuradan değiştirip artık A D'mi göstereyim. Devam edelim. İkinci Q üç yüz doksan dokuz vurdu minyona. S S var bu arada midde. Az problem olabilir bu.
Ve ilk Q'yu attım, tutmadı. İkinci Q'yu atalım. Koridoru pushlama amacıyla. Yani Q'm bir daha geldiğinde ilk Q tutarsa adamın üstüne gitmek istiyorum açıkçası. Oh, çok güzel flash attım iki yüz ping'de. Gerçekten iki yüz ping'de iyi bir flash gömdük.
Takip başlıyor.
Aa, ve bunun acısını çıkarmam lazım ben o Ahri'den ama Blitzcrank'in burada olması beni darlıyor birazcık. Şey diyeyim, buraya oynarız. Ultim yok ama oynarız. Potumu bastım. Gelin abi. Minyonları kaçıracağım ama ultisi yok adamın. Yok ya. Aha. Beş.
Dinlen artık.
Çok iyisin. Çok güzel. Eyvallah. Q'yu böyle gerime doğru attım ama sarmadı ya. Gerime doğru atmak. Attım Q'yu da yok, yine tutmadı. Garipmiş lan. Benim bildiğim W'nun şeyi... Oha bu ne lan, bir sürü şey çıktı. W'nun menzili artıyor diye biliyordum da bak yazıyor burada. Bu yeteneğin seviyesi başına tazıların izinden yeteneği ilave menzil kazanır. Mevcut ilave seksen. Aynen. Yani yeteneğin neyi diyordu? Seviyesi başına. Yani ultiyi arttırdıkça ekstradan ekstradan hasar alıyoruz arkadaşlar. Pardon, menzil alıyoruz, özür dilerim. Bir an beynim durdu. Neyse tamam. W şey yaparsak bekleme süresi düşüyor, hasarı artıyor, manası düşüyor. Bu E'si iki hasarını da arttırıyor. E'sini verebiliriz aslında. Top lane'de bir olay çıkaralım mı? Base'e gitmektense bir şeyler denemeyi tercih ederim ama zor gibi ya. Bizi görüyorlar. Yani W de verebiliriz. Allah! Ne oluyor lan? Takıma bak. <laughs> Vallahi gireceğim. Vallahi gireceğim. Şuna... Attım Q'yu. Yani aa, Draktharr'ıma bak. Oh. Oğlum Draktharr çok iyi tuttu beni ama yani. Yani. Orayı almam zordu sanırım. Minyonları itmeden alamazdık orayı. Neyse güzel. Bu arada ayakkabı olarak Ninja tabi olur. Statik almış bu. Nesti botları da olur da ben İonya çizmeleri alıp ikinci eşya gecenin kıyısı alayım en iyisi. Çünkü asasinlik yaptığımda bana bir tane yetenekleri tutmazsa benim işime gelir. Neyse limitleri denemeye zorlamaya devam edelim. Bu maçta yani pot alacağım çünkü ahri alamadım. Çok fazla ürküyor diyecektim de. Neyse kasmamız da lazım şimdi yavaştan.
Mid'de bir iki wave, üç wave falan kaçırdık hatta yani. O yüzden bir tık level'ımız şey oldu ama kill'leri alırsak toparlarız ki ilk ejderi almışız. Güzel. İkinci ejderi de oynarız şimdi. Test etmeye devam. Şeyleri anlattım zaten sanırım. Şu attığımızda kurtlar gidip vurmaya başlıyor şampiyonaysa. Aa, çok az vuruyor lan. Canı yüksekken ilk Q'su eksik cana göre çok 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 daha fazla vuruyor. Bu arada buradalar. Ben ulti açarsam. Oo! Draktharr! Ne diyorsun sen ya? Oha! Oğlum çok vurmuyor mu? What the fuck? Gerçekten işimiz birazcık zor. Hayır! Çok gittim. Aha geldim. Tamam. Bayağıdır bağırmıyordum. <laughs> Tamam. Bak nasıl işaretli adama nasıl çok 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 daha fazla vuruyor gördünüz mü? İyi. İyi. İşaretlemek lazım. Yani Q'larını kaçırmaman gerekiyor oynarken. Mid'e gitmiyorum. Mid'in ultisi var. Top lane'deki wave'leri alacağım birazcık. Sonra gecenin kıyısı için reset almayı düşünüyorum. Güzel. Hızlıca ittirelim. Sonra aslında benim fight'lara gitmem lazım ama şurayı ittirir ittirmez aşağıya da katılacağım. Tek sıkıntı şu, P B'de eskiden iki tane sunucu vardı. İlk sunucuda işte yüz otuz ping alıyorduk. İkincisinde iki yüz ping alıyorduk. Şimdi ilk sunucuyu kapatmışlar sanırım. Ya oyunun içerisinde otomatik sunucuya bağlıyor yani. O yüzden sürekli iki yüz pingli. Bizim de ekiple girdik. Herkes iki yüz pingli oynuyor ama maksat şampiyonu deneyip test etmek. Sizlere kombolarını göstermek, hasarını göstermek. Bir fair play var şu anda. C S ve kill normal gidişatlı bir oyunmuş gibi gösteriyor. Ama mid lane'i biri tutsun. Ben bota yardıma gidiyorum. Aa, mid lane'e dalsak iyi olurdu sanırım ya. Bot lane'i çünkü çoktan hallettiler arkadaşlar. Lan oğlum botu mu keselim? Ay, ulti açıp hareket hızı alıp bunun üzerine öyle gitmek lazım mesela. Selamun aleyküm kardeşim. Hop. Bak. Sanki adamın önüne gidiyormuşum gibi hissediyorum. O yüzden Q'yu geriye doğru bırakıyorum ama her zaman tam iç içe ve birazcık attığım yöne doğru gerisinde kalıyormuşum yani. Bu arada ultim var hala. Hop dodge'ladık. Bu kadar hasar çıkar benden. Ay kaçırdı. Güzel güzel güzel. Çok güzel hatta. Çok güzel. Ne yapıyorsun lan bizim? Ay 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 ne oldu lan? Helal olsun ha. Ben korktum saldırmayı, bizimkiler mahvetti bu arada. Mid'i alırsak çok zarar. Ya yani kaydımızda bir problem yoktur umarım. Aha.
Flash atamadım. Çok bastım D'ye. Yan tarafa flash atmaya çalıştım da olmadı pek. Neyse. Bu build'imizde de gecenin kıyısı sonrasında artık normal bir assassin gibi ya da ee, bilmiyorum Lethet şampiyon gibi herhangi bir build kasabiliriz sanırım. Seril'de olur, Karabalta olur, çok A P varsa Malmortius olur, Tahsildar güzel olur gibi. Düşük cana tek attığı için yüzde beşe Draktar'la falan iyi birleşiyor ama tra yani Tahsildar'a pek gerek yok gibi, aynı zamanda yeteneklerle vuruyoruz çünkü. O yüzden Karabalta ya da Seril'de falan alırız diye düşünüyorum. Bakalım. Ama gecenin kıyısı çok önemli. Bir assassin için, hele ki bu şampiyon için çok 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 önemli. Geliyorum kardeşim. Nice oğlum. Sejuani'nin ismine bakmayın arkadaşlar. Hoppa! Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun oğlum? Ama gösteriyor bana. Çok güzel. Yanlışlıkla E'sini kaçırdım ama yine de kestik arkadaşlar. Buralar görüşlü olabilir. Birazcık geri gideceğim o yüzden. Tamam. Şu E'si tam olarak nasıl ileri atılarak yüz yetmiş iki fiziksel hasar verdikten sonra etrafına hançerler fırlatarak iki yüz seksen dört daha hasar verir. Biz E'yi fullüyoruz. O yüzden E'yi tutturmamız gerekiyor arkadaşlar. Karabalta güzel olur aslında da biraz yani Seril'de gideceğim gibi. Yani Karabalta bizim canımızı falan yükselttiği için, yetenek hızı da otuz verdiği için çok iyi bir eşya. Bence Karabalta da alabilirim. Dur bakalım. Şimdi E'sinin hançerlerini hançerleri tam olarak göremiyorum, anlamadım ama tam olarak adamın üstüne atarsam güzel olur gibi. dokuz üçüm yani. Minyon pek kesmedik ama güzel. Hmm. Ulti ile kill aldığımızda kalkanı bir daha mı kazanıyoruz ya? üç saniyeliğine iki yüz kalkan. Çünkü kill aldığımda resetliyor ultiyi. Ona bir bakarız. Ben buraya girerim bu arada çekersen. Kötü oldu biraz. Ahri gelmiş. Burada biz büyük yani sıkıntı yaşayabiliriz. W tuttursam uçacağım seninle. Ay solum. Şey değil mi? Buraya gireceğiz. Ulti açacağım. Adamları göreceğiz. Ve gireceğiz yani. Aa, kaçırdım.
Aldım. Draktar etkisi. Geliyorum abi W ile. Merak etme. Abi bilmiyorum ya. Bu hasar tam olarak nereden çıktığını bilmiyorum yani. Herkes iki eşya yani şu an oyunda. Tek sıkıntı pingim olduğu için tutturması çok kolay değil. Yeteneklerimi pingsiz bir şekilde çok rahat oynarız diye düşünüyorum. Şöyle E atacağım. Aynen eyvallah. Bu arada rakibinle bir kırmızı buff'ına girelim. Benim hoşuma gitti ya. Bu arada karabalta almayı düşünüyorum. Oo. Yok ya. Ulti, W, Ignite düz vuruş yetti zaten. E Q tutturmasına gerek yok adamın bana. Benim birazcık can almam gerektiğine inanıyorum. Bir de Karabalta hem zırh deşiyor. otuz yetenek hızı var. dört yüz can, elli A D bence mantıklı bir buy. Ama atladığım rakibi iyice slowlamak için Serylda da çok güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü W attığınızda da rakip yavaşlıyor yani. Hmm. Yani karakteri iyice mainlersen yeteneklerine doğru düzgün atmaya başladığında anladığım kadarıyla bayağı güçlü bir şampiyon haline gelecek arkadaşlar. Devam edelim. Bayram özel videomuza devam edelim. Bu arada Ahri'nin içinden geçesim var yani. Abi Q tutmadı ya. Geber kardeşim. Canın az. Sana da bir Q patlatacağım. Bu değmedi mi orada anlamadım ama canı azken fazla vurması lazım. Kanım. Oha. Kanama etkisinde ancak ha kanama etkisindeyse eksik canına göre fazla vuruyor. Evet abi. Mesela şu an. Evet. Bunlara gireceğim ben bu arada. Aha. Neymiş kanka? Çıkalım çıkalım. Manyak psikopat beni alacak. Bana bir dört saniye ver. Oynayacağım burayı. Hmm. Kha'Zix'i yakalayabilirim aslında da. İçine girdiğimde bana tek atabilir. O yüzden gecenin kıyısının çalışıyor olması önemli birazcık. Böyle duvardan atlayalım. Böyle gidelim. Ay. Oğlum iki yüz ping oynaması çok zor. Çok zor. Çok zor. Vallahi ödüm koptu. Oynayamadım yani. Ben çıkıyorum abicim. Ölmedim.
Bunu aslında gecenin kıyısı bu arada şartmış. Bunu fark ettim. Evet, kesinlikle şart gecenin kıyısı ama karşı takım da bayağı güçlü oldu ya. Nasıl oynayacağız bilmiyorum. Çünkü bizim tüm takım pingli oynadığı için çok sıkıntı çekiyorlar. Hmm. Kameraya gittiğimde W'su benim Q'mu falan etkileyeceği için problem ya. Aha geldim. Aynen. İkinci Q vurdu mu anlamadım bile. Ya tam olarak e, kanamaya aldım kili bu arada. Tam olarak anlamaya. İlk Q'mun kesin değmesi gerekiyor ki şöyle muazzam yüksek bir hasar çıkaralım yani. Birazcık garip açıkçası yani. Çünkü Q'm tutmazsa ikinci Q'm gerçekten çok az vuruyor. Ama kanaması falan iyi. yüz beş hasar verir ve dört saniyede üç yüz otuz iki kanamaya yol açar. Wow. Ben Serylda almak kesinlikle istiyorum ama bir yandan da koruyucu melek lazım diye düşünüyorum. Hep beraber birleşip dalalım. Yani. Bence yeteri kadar tanıttık ya şampiyon. O yüzden sıkıntı yok. Açtım ultiyi, seni göreceğim şimdi. Bak Kha'Zix'i. Buraya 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 buraya. Kanama attı mı? Attı. Birinci Q. Abicim. Hmm. Yani çok kolay değil gerçekten oynaması. Öldüm büyük ihtimalle burada. Yo, iyi, gayet tankım lan, güzel. Tanklık seviyem iyi yani. Ama işte zor ya oynaması. Var mı burada bir şey? Benim ultisi duruyor. Ben girsem de beşle girerim aslında. Yok, birileri beni öyle bir blokluyor ki anasını satayım. Yok, öleceğim direkt arkadaşlar. Ya hem exhaust yedim hem W ile kilitlenip adamın üzerine uçarken biri beni blokladı. Bir tane kill alsam belki Draktharr'la falan devam ederdim de. Çok C C yiyip arada da exhaust yedim. Yani C C'ler falan direkt problemmiş. Bizim Q S S de almamız gerekiyor olabilir yani. Şampiyonu çözmeye çalışıyorum da C C direkt pa- patlatıyor adamı. W ile uçarken bile havada bir şeyler yiyebiliyorum yani. Hmm.
Bir de Samira'nın içine girdiğimde mesela W basması benim ilk Q'mu bozarsa adamı hiçbir zaman kesemem mesela. O da kötüymüş. Yani karşı takım bildiğin bana counter olmuş gibi geldi bana sanki. Neyse deneyelim. Baron çevresinde bir fight deneriz. Birilerini catchlemeye çalışalım. En kötü F F'i koyar çıkarız. Zaten biter diye düşünüyorum maç. Yani olay değil adamlar böyle saldırmaya başlayacaksa. Ben ne hasarı yediğimi de anlamadım ama neyse. Güzel, güzelsin. Tam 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 iyisin. Çok güzel. Tam böyle atlamadan önce kitlenmeye çalıştım ki güzel oldu bu arada. Bunlara girelim. Kesin girelim. Gel lan buraya. Tek yedi. Tek yedi adam. Tek başıma kestim, hasara bak. Seni de keseceğim, merak etme. Yok, yanımdaki bir adama böyle W ile uçmamalıyım. Hadi Baron. Yani adam hazırsa direkt normal saldırmalıyım yani. Ama evet, anladığım kadarıyla ilk Q'nun yüzde yüz tutması lazım. Aksi bir durum söz konusu pek değil yani. O yüzden koridor oynarken ilk Q tutarsa W ile yaklaşıp sonra E Q atılabilir ya da Q E fark etmez. Ama arada kesinlikle düz vuruş çıkması lazım. Ne yapıyorsun lan sen? Al ikinci Q'ya bayıl. Kha'Zix çalmasın. Nice oğlum. Nice oğlum. Eril de alacağım. Daha sonrasında koruyucu melek alacağım. Yani G P'ye tek başıma attım hasarı gördünüz abi. Karabalta güzel oluyormuş. Canını da yükseltti. Şimdi kırmızı buff alayım. Ulti ile saldırdığımda kalkan aldığım için aslında güzelmiş. W'nun menzilini şu an ne kadar arttırıyor? Güçlendirilmiş tazı. Ne oluyor lan? Ben seni her türlü yakalayacağım kanka. Her türlü yakalayacağım ya. Ulti attırma bana, uçtum yanına. Bu uçma muhabbeti çok iyi, çok iyi. Çok güzel öldü be. Tam zamanında öldü valla. Nice abi. Q'yu tutturup bekleyip böyle tazılarla da oynayabilirsiniz. Tazılar da seride etkisini falan yaratıyor sanırım. Da tazıların ne kadar vurduğunu şu an göstermiyor. Level yükseldikçe iyice vurması lazım çünkü. Nice abi. Kaydımızda problem yok değil mi? Aynen. Ben de maç bitsin ailemin yanına ziyarete gideceğim. İnşallah. O yüzden de hızlıca bitirmeye çalışıyorum bir yandan.
Bayramımı sizlerle kutladım ilk önce. Sardı. Şimdicik yavaştan bir çıkış yapsak buraya fena olmaz gibi ama ultisi var mı? Aynen. Adam Rabadon falan almış anasını satayım. O yüzden tek atıyor yani Pezo. Ben base alıyorum abi müsaadenizle. Çıktım ya, yapacak pek bir şey yok benim tarafımca. Bir eşyayı aldım, devam ediyorum. Aslında keşke Zhonya alsaydım ya. Neyse. Bitirmeye çalışmak istiyorum. Yani bitirmeye çalışalım. Çok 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 uzamasın oyun ama. Test etmeye devam. yirmiye beşim, yüz otuz milyonum var. Bakalım milyonları nasıl alıyoruz. Uzun. Tazılar iyi vuruyor bu arada. E attığımda da tazıların canları doluyor. Aynen, yeniliyor tazıları. Ben bu arada bu Ahri'ye dalıyorum. Ultiyi açtım abi. Oo, bir dakika oğlum. İllegal bu. Ben daha vurmadım adama. Daha vurmadım yani. Geliyorum. Ay, bu kaçtı ama güzel. Kanka dikkat. Aha! <laughs> Adamı yanımıza çektim lan. Güzel. Aa, ejderlerin hepsini kaybetmişiz lan. Hemen al bunu. Hemen al. Hemen al. üç K canlı bir suikastçıyım ben. dört yüz A D'li. Vardı. Benim canım yok. Base'e mi gitmem gerekiyor ya? Geldim abi. Aa, kalkan alıyorduk değil mi? Doğru. Bir an korkmuştum. Allah Allah. Uh! İlk Q'yu attım. Tutsaydı çok iyi olurdu da ilk Q tutmadı. Combo güzel. Ne olur <laughs> yanlış yaptım. Hayır. Ya her türlü herhalde kuleye ölecektim ama daha sonrasında. Aldı mı bizimkiler burayı? Sanırım. Oy, Thresh ne yaptın lan? Çok güzel Q attı lan. Nice abi, nice. Bitirsinler de bir de hasar tablosuna hızlıca bakıp salalım. Hasar tablosunu da merak ediyorum. Şampiyon bu şekilde abi. altı yüz yetmiş dört kalkan alıyorum şu anda. Mevcut ilave menzil iki yüz kırk bu arada. W'nun menziline bakın. Artıyor bayağı. üç kere upladığınızda ultiyi. Yetenekleri tekrardan okuttum. İsteyenler böyle bekletip durdurup videoyu burada yeteneklerini de okuyabilir. Ee, ben aşırı beğendim. Benim fikrimi, yorumumu soracak olan varsa çok güzel bir suikastçı gelmiş. Topta oynar, midde oynar.
Jungle'da oynar. Deliler kesin support'ta da oynar bunu. Elektrik verli yüksek hasarını falan test ederler diye düşünüyorum. Videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Sizlere de hemen bir hasar tablosunu gösterip ben de buradan kaçıyorum. Ee, hasarları merak ediyorum. Çünkü bir kırk K vurmuş muyumdur? kırk bin altı yüz doksan iki hasar. Rünler de bu şekildeydi. Video izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olup destek olabilirsiniz. Haydi kaçar. Herkese iyi bayramlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.